Ard arda gelen şehit haberleri sonrası gaziler Ankara'da hükümeti protesto etti. Taleplerimiz dinlenmiyor diyen gaziler AKP'nin bugüne kadar kendilerini oyaladığını belirtti. AKP'nin açılım politikalarını da eleştiren gaziler Ankara Güven Park'ta yaptıkları açıklamada taleplerini sıraladı.
Buradan sadece meclisteki AKP yönetimine seslenmek istiyoruz. Artık bizlerin sesini duysunlar.
Amacımız sesimizi duyurmak diyen gaziler bugün Ankara'da eylemdeydi. Gazilerin taleplerini dile getirdiği açıklamayı Güneydoğu gazisi Necmi Arman yaptı.
Vazife malulleriyle ilgili sorunlarımız var. Şimdi bazı arkadaşlarımız terör kapsamına girmediğinden dolayı özlük hakları zayıf, iş hakları yok.
Bugüne kadar oyalandık diyerek sitem eden gaziler bedelli askerlik konusunda Başbakan Erdoğan'ın sözünü tutmadığını belirtti.
Başbakanımız Sayın Tayyip Erdoğan, bedelli askerlik gelirinden toplanan paraların şehit aileleri, gazilere ve ordu vazife malullerine dağıtılacağını açıklamıştır. Bizler de cami olarak Başbakanımızın vermiş olduğu bu sözü yerine getirmesini talep ediyoruz.
Sosyal ve ekonomik yönden büyük sıkıntılar yaşayan gaziler yaşadıkları sorunları tek tek sıraladı. Çözüm için artık sesimizi duyun mesajı verdi.
Erbaşların devlet memuru veya işçi olarak hizmet yılına bakılmaksızın, puanla ve sıra esasına bakılmaksızın istediği ya da evine en yakın yere tayininin yapılmasını rica ediyoruz. Sağlık ve ilaç giderlerinde katkı payının tamamen kaldırılmasını istiyoruz. Gazilerin çalıştıkları yerde onur kırıcı işlerde çalıştırılmamaları, yüz kızartıcı işlerde amirlerin iş vermemesini rica ediyoruz. Ses getirmek istedik. Hükümet sesimizi duysun istedik.